Şimdi hastamız kırk altı yaşında erkek hasta, sigara içmiyor, alkol kullanmıyor. otuz yaşından itibaren saç dökülmesi başlamış. Şu anda da bize geldi kırk altı yaşında. Fazla güneş maruziyeti olan bir işi var. Ya da soğukta, dağda, karda askeri personel çünkü. Soğukta kardan yansıyan hem soğuğu yediği hem de aynı zamanda stresli hem de aynı zamanda dağda dahi güneşle direkt muhatap olduğu bir işi var. Şimdi eş aşağı doğru devir abicim lütfen. Tepe bölgesinde açıklığı vardı. Tepe bölgesini görelim şimdi. Bir de ön bölgesinde açıklığı vardı. Şimdi kaşlarınızı kaldırın lütfen. Tamam. Bak. Şuraya da kası bir bomba veriyor. Şuraya da kası bir bomba veriyor. Şimdi bu saç nakli yaparken hareket, rahat olabilirsin abi. Hareketli bölgeye yapmıyoruz. Bu şekilde. Ama çizgisini kasına göre çiziyoruz. Şimdi bir de gözlerini yum sımsıkı abi. Bakın buradaki üçgenine de buradaki kasın yukarı doğru kaldıran, normal kaldıran kasla aşağı doğru indiren kasın tam kesişim bölgesinden yaptığımız yerde golf noktasını, yani üçgenin, şakak üçgeninin başladığı yeri buluyoruz. Buraya golf deniliyor. Golf dediğiniz şey körfez demek aslına bakarsanız. Bakın bu, bu golf hesabını normalde buranın şuraya oranıyla, kasının kendi kasına göre ayrı bir hesaplamayla ve buranın girintisini ayrı bir hesaplamayla yapıyoruz. Bu sadece bize özel. Onun haricinde şimdi saçlarına nakil yaptık. Kaç greft yaptık abi?
Yedi bin beş yüz seksen dokuz.
Bakın yedi bin beş yüz seksen dokuz. Bu ne demek? Yani mesela size kaç bin ektik? dört bin. Size kaç bin ektik? beş bin. Hiç mi üç bin yedi yüz elli beş tane yok? Yani buradan şunu çıkarabilirsiniz. Size söylenen rakamlar kesin olmadıkları sürece fazla söylenmiş oluyor ki piyasada şunu yapıyorlar. Biz çok iyi tanıyoruz o kişileri. Ee, H S çek elimi. G S yazıyorlar. Hastaya söylenen dört bin, gerçekleşen üç bin beş yüz. Şimdi sonra geldik tepe bölgesine. Gel yaklaş birazcık İlker'cim. Tepe bölgesinde de şurada gülünün açıklığı var. Bakın gülünün bir rotasyonu var. Şu şekilde. Burada bu gülü yapmak zor. Bakın gülünün rotasyonunu Ahmet Bey ile beraber muhteşem bir şekilde oluşturmuşuz. Tam bir gül, gül var burada. Peki normalde buraya koyduğumuz bin tane greftin beş yüzü tutmaz. Ee, çünkü tepe bölgesi kanlanması en kötü olan yerdir. Ayak parmağı gibi. Buraya çok özenle konulması, kanalının çok özenle açılması ve aynı zamanda da hastanın sigara içmiyor olması çok önemli. Sigara içiyorsa mutlaka hiperbarik oksijen tedavisi öneriyoruz.
Sonra ön çizgisine geldik. Bakın zigzakları var. Ama zigzaklar simetrik zigzaklar değil. Yani biz görüyoruz çünkü çok simetrik ekilmiş oluyor. Bunlar çok simetrik değil. Artı şurasını kasına göre ayarlamışız. Beyaz saç var mı? Evet, bakın burada da beyazlayan bir tane saç var. Şimdi gelelim randomizeye. Bakalım saç, saçın naklini yaptıktan hemen sonraki resmine bakıyoruz şimdi. Burada gösteriyorum. Bakın şuradaki girişlerini çıkışlarını normalde nasıl yapıyorlar? Şöyle. Simetrik. Biz öyle simetrik yapmıyoruz. Şurada bir girinti çıkıntı var. Artı şurada randomizeler var. Artı yaklaş. Buralara mikro mik, yani mikro seviyede uzamayan ama tüy gibi olan saçlar naklediyoruz. Şekil iki A'da gördüğünüz gibi. Bakın uzamıyor bunlar. Bunlar uzuyor. İşte buna ustalık deniyor. Hekim kontrolünde yapılması deniyor. Bütün kanalın, bütün işlemin tamamını bir plastik cerrah yapamaz. Ama buna supervise etmek deniyor. Üst, Ahmet Bey, benimle çalışana kadar bütün bunların hiçbirini biliyor muydunuz?
O kadar ayrıntılı bilmiyorduk.
Ayrı, ayrıntıdan bahsetmiyorum.
Yani her şey
Randomize açmak konusunda fikrin var mıydı? Yoktu.
yoktu.
Buradaki golfün şu kasa göre hesabına bir fikrin var mıydı?
Yok.
Yoktu. Şuradaki kısa saçların çıkması konusunda fikrin var mıydı?
Yok.
İşte buna supervise etmek deniyor. Yani kontrol altına almak. Anlatabiliyor muyum? Hastada bir sıkıntı varsa, hastada bir tıbbi sorun varsa mutlaka bana danışılıyor. İşlem bittikten sonra mutlaka resimler atılıyor. Ben şu kısım ve şu kısma dahil oluyorum. Bütün işlemi böyle yapamaz. Şöyle bir şey düşün abi. Ben generalim. Hem gidiyorum ateş ediyorum şeyde hem yönetiyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, olamaz.
Ama gerektiğinde general iner ateş de eder.
Evet.
Ama gerektiğinde.
Evet.
Çünkü general kıymetlidir. Zamanı kıymetlidir.
Evet.
Bir kararıyla binlerce kişi ölebilir. Karar verici mekanizmayı öyle her işçi olarak kullanamazsınız. Ama bu demek değil ki A T T'ler, paramedikler kafalarına göre hiçbir doktora danışmadan işlem yapacak. Bu bir ameliyat. Ameliyat yapma yetkisi sadece plastik cerrahlarda ve dermatolojide var. Biz hepsini tamamını hiç kimse yapmıyor. Genellikle hekimler maalesef diplomalarını kiraya veriyorlar. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Burası bizim kliniğimiz. Ahmet Bey, ben, diğer bütün çocuklarımızla beraber tıpkı bir kardeşimize yapacak özende yapıyoruz. Kaçtı greft sayın abi?
yedi bin beş yüz seksen dokuz.
yedi bin beş yüz seksen dokuz. Böyle sayı verebilen bir yer daha varsa girin saç ekimi forumuna girin. Saç ekimi sonuçları nokta com'a.
Şöyle söyleyeyim.
İmkansız.
Operasyonda fotoğrafını çekebilip sonra da sayabilirler.
Aynen öyle. Bak Ahmet Bey çok güzel bir kritik verdi size. Kapatalım abisi. Şimdi tekrar şunu açalım. Face motion çalıştınız mı? Güzel. Karşıya geçtiğinde baba. Çizgileriyle, hesabıyla, kitabıyla hasta burada. Bir de üst göz kapak ameliyatına ihtiyacı var. Artık onu yapacağız. Batman'a sevgiler diliyoruz. Sabrınız için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.